Hepiniz tekrardan yepyeni bir Farm Life videosundan selamlar arkadaşlar. Üçüncü bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dediğim gibi burayı kocaman bir çiftlik yapacağımı söylemiştim ve onun için işlere koyuldum ve burayı ekinlere hazır bir hale getirdim. Şu traktörüme bineyim. Şimdi buraya geri kalan tek şey bir ekmesi kaldı. Neler ekeceğiz? Büyük ihtimal sadece çilek ekmeyeceğim ki çilek fazla çilek ekince çileğin limiti doluyor. Şunları buraya dolduralım. Çileğin limiti doluyor. Çileğin limiti dolduktan sonra bir şey satamıyoruz. O yüzden biraz çilek, biraz bundan. Mesela hepsinden biraz biraz ekeceğim. Bunu da al, bunu da al. Bu ne? Bu Starberry. Tamam, biraz da bunu da al. Şimdi bu aletimizi geri alalım. Hop. Gel bakalım. Yeni traktöre farklı şeyler ekilebiliyor. O yüzden onu şimdi tam bunu ek, bu ne bilmiyorum ama aldım. Şuraya bakın. Ee, direkt şuraya ekelim. Yeni traktöre farklı aletler takılıyor. O yüzden şu basit aletler takılmıyor. Bu basit aletler eski traktör için zaten göründüğü gibi. Şimdi ben buradan başlatınca bu çitler yok olmaya başlayacak. Tamam. Şöyle gidelim. Hop, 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 hop. Ne olduğunu bilmiyorum ama birkaç sıra bundan ekeceğim. Birkaç yerin böyle susuz olması bir şey etkilemiyor. Ama çirkin duruyor ama olsun, ne yapalım. Hop, brokoli bunlar. Brokoli. Umarım çilek değildir. Tamam. Tamam. Hemen burada dur. Biz bunu ektik. Sonra bu, bunu ekelim. Bu ne bilmiyorum. Hepsinden tek tek ekelim ki güzelinden ticaretimizi yapabilirim, değil mi? Çünkü tek bir şey alınca alamıyor bunlar. Aa, üstünden geçtiğim şeyde de yeniliyor. Tamam. O biraz kötü oldu. O zaman şöyle çok oraya bulaşmadan şöyle şöyle şöyle. şöyle. Buraya tekrar üstünden su geçeceğiz. Buraya üstünden tekrar su geçtiğimiz için bunlar bize tekrardan hasatlar büyüyecek. Bizim için çok iyi olacak. Şimdi oradan fazla geçmese miydim keşke. Tamam. Şimdi şöyle gel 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 geri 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 geri, tamam. Şimdi bunu ektik, biraz da bundan ekelim. Çilek. Tamam. Hop şöyle çalışsın aletimiz, biraz kenara geçelim ki çok bozmasın orayı. Tamam, bu kadar olur, o kadar. Hemen şöyle ekelim. Buradan ne kadar para kaldıracağız Allah bilir. Of of. Var ya, çok zengin olacağız. <laughs> Önceden fakirdi, fakir bir çocuk vardı, artık o çocuk yok. Emekçi oldu ve kazanıyor alnının teriyle parasına, bakar mısınız şuna? Çok iyi. Oğlum ya keşke normal Minecraft'ta da böyle farm yapmak bu kadar kolay olsa. Ben gidip bir sistemle hayvan gibi uğraşıyorum. Ama bu kadar verim ya, para gelsin lan Minecraft'ta. Bir, bir server gelsin, böyle paralı maralı bir şeyler yapalım ya. Eğlenceli bir şeyler olsun abi. Bıktık artık. Bıktık ya, bıktık. Şöyle çıkalım hemen. Hop dön şöyle. Şimdi geri bu ne bilmiyorum ama geri kalanını bununla ekeceğim. Ya da bunun yerine gidip başka bir şey mi eksem böyle? Neyse ben arada bir istop edip ürünü değiştiririm büyük ihtimal. Şöyle ekelim kocaman kocaman, gönül rahatlığıyla ekiyorum. Oh oh. Çünkü bir tane tohumu bir koyuyorum, hayvan kadar şey çıkıyor. Büyük ihtimal bu bug ama yapacak bir şey yok. Ben bu bug'dan da faydalanırım. Kimse bana karşı çıkamaz. Değil mi?
Şimdi bununla malzemeleri toplayacağız ama bu ekinleri büyütmek için sürekli su vermek gerekiyor. Bunu yarılayalım. Aslında burayı full mü eksem bu tarlayı? Full, full ekeyim en iyisi ya. Şöyle hop bir Tokyo Drift on numara. Tamam in. Şimdi tekrardan bunu koy. Tamam. Burayı koca aslında var mega tarla. Nasıl başlık? Bence çok iyi be. Dur ben başlatmadım değil mi? Hop. Bu videonun başlığı büyük ihtimal zaten mega tarla olacak. Çünkü baksanıza hayvan gibi bir tarla açtık şu an. Bu tarlanın büyümesi zaten bize çok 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 uzun süre para getirisi sağlar ya. Zaten şu, ben burayı full ekene kadar yandaki taraf ilk ektiklerimiz büyümeye başladı. O kadar fazla. Bir de bunun üstünden su geçince oh deme keyfimize. Tüm paralar bizim olacak. Var ya şehrin şehirdeki tüm binaları satın alacağım. Köyden geldi ağa oldu diye başlık atarız ha sonra. <laughs> Güzel olur. Şimdi ben bunun içinden geçersem bu kırılmayacak değil mi? Hop tamam kırılmadı, güzel. Şöyle dön. Hoppala tamam. Şimdi ne ekelim? Hmm, biraz daha kakao ekelim. Ka- bu, bu ne bilmiyorum, kakao çekirdeğine benziyor ama kakao diyorum. Hop tamam, yine aynı şey mi? Yine aynı şey, neyse. Çilek fazla ekmeyeceğim. Sonra gidip bunlar buraya suladıktan sonra bir de gidip mısır tarlasını ekelim arkadaşlar. Mısır tarlasını ektikten sonra büyük ihtimal bir sonraki videoya misler gibi yeni işlere gireceğiz. Hayvanlara saldıracağız. Hayvanlara saldıracağım ben kastım. Hayvan çiftliği açacağız. Ondan sonra hop buraya ek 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 ek. Yeni farmlar açacağız. Arıcılık işini bilmiyorum ama onu da yaparım. Bilmiyorum ama yaparım. Bildiğin o mantıktayım şu an. Bilmiyorum ama yaparım. Şuraya kocaman hıp hızlı açalım. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Ben şahsen sadece traktörü Minecraft'ta hani Minecraft'ta farklı bir şey görmek bile beni eğlendiriyor. Mesela şu hop, hop, köpek köpek ezilmesin. Ben şu Minecraft'ta şu traktörü görmek bile beni mutlu ediyor. Ben bunu izliyorum. Ben bunu bile görsem izlerim ya şahsen. Umarım e, yeni farm videoları diğerleri kadar, yani ilk videosu kadar ilgi görmüştür şu an. Çünkü direkt ikiden sonra üçü çekiyorum. Hiç ilgiyi görmeden. Eminim ki bu ilgi asla azalmayacak. Umarım bu fazla fazla ilgiyi görmüş olurum. Ve ilk videoya reklam ver, hop, hop, reklam verdim. Umarım reklamım kabul edilir. Google tarafından daha çok insana bu eğlenceyi tattırabiliriz. Hop şöyle ek bakalım. Mega tarla. Şimdi her yere tek tek ekelim. Tamam. Şimdi sulama aletimi alayım ben abi. Bak. O ne? Anam. Anam. Dur neredesin sen? <laughs> Domuzcuk. Çok iyi ya. Neyse şöyle gelelim ben. Hop. Şuna gel bakalım. Ama yanlış yaptım. Şu arkamdaki aleti bırak çık. Tamam. Şimdi sulama aletini aldığımızda suladığımız gibi zaten burası büyümeye başlayacak. Umarım video fazla uzun sürmez diyecektim ve konuşamadım. Bak direkt büyüdü direkt. Bunlar da bunu bekliyormuş. Brokoli, tamam bu brokoli anlaşılan. Domuzcuk gider misin gözümün önünden? Domuzcuk. Hayvanı öldüreceğim ya. Çık git. Neyse orasında bir şey ekilmemiş. Anlaşılan brokolimiz burası, tamam. Ben çok fazla brokoli ekmişim değil mi? Ay.
Olsun canım, bunların hepsi bize para getirecek. Ne ayıbı be. Burada bir şey diyeyim mi? Bunlardan kaldırdığımız parayla ben ne güzel hayvancılığa bir girişirim. Hmm. Ama şimdi sandık lazım bana bol bol. Şimdi biraz ağaç kesip sandık yapayım da şuralara. San tek tek ayırayım bunları. Brokoli ayrı yere koyayım. Çilekleri ayrı yere koyayım. Gidip çılgın gibi maden yapıp bir de ayırıcı sistemde mi ayırsam? Ama yok ya, öyle bir şey yapmam büyük ihtimal. Şöyle gidelim. Bak bak bak. Burası marul. Aynen, brokoli marul. Brokolilere baksanıza yan yana çok güzel duruyor. Bir de bunun biçimi olacak var ya. Üf üf üf. Ben bunu videoya başlamadan önce toplar mıyım yoksa bu videoda... Aynen ya, bu videoda sadece burayı toplayalım. Sonra gidelim şu yeni traktörümüz için birkaç alet alalım. Ee, yandaki tarlaya da bir sonraki videoda girişiriz. Mısır tarlamız orası bizim. Aslında burada mısır ekebilirim de. Şimdi karman cürman olmasına gerek yok. Böyle güzel. Şu köpek de ölecek diye korkuyorum da inşallah öldürmem ben yanlışlıkla onu ya. Şöyle bakalım. Abi çok iyi değil mi? Baksana bir üstünden geçtiğim gibi sanki şey böyle kemik tozu atıyor böyle pıt pıt pıt. Lan öyle bir şey olsa çok güzel olmaz mı işlevli, baksana. Tamam, şöyle biraz daha yandan gidelim. Bakalım bunun yanındakiler ne, ben onları anlamadım ama umarım. Aa, bunlar sulamayla büyüyen şeyler değil ama bunlar sulamayla büyüyen şeyler. Çok iyi, tamam. Ee, ortancı kısmı almayacağız büyük ihtimal ama oradan da ben geçtiğim, geçeceğim için orası da birazcık yok olacak. Şimdi ee, şunu şuraya park edeyim hemen. Hop tamam, şöyle in. Şu ağaçtan birkaç parça koparmam lazım ki hem sandık yapalım hem de e, güzelinden. Peki ağacı kırdım, odun geliyor mu? Ha, geliyor, tamam. Hem sandık yapalım hem de güzelinden envanterimiz açılmış olur. Çünkü bir sürü bir sürü bir sürü e, ne denir ona? Sebzemiz, meyvemiz olacak. Bunları ayırt etmemiz lazım. Hepsini bir sandığa tıkıştıramayacağız. Eminim ki yani tıkıştırabilsem çok güzel olur değil mi? Bir şey böyle ambar olsa güzel olmaz mı? Bir köylerde olur ya böyle buğday ambarı. Onun içine dolduruyorlar, kışın alıyorlar. Aynı onun gibi bir şey olsa keşke. Şimdi bizim şurada aletimiz vardı. O şimdi uzakta olduğu için gözükmüyor. Hop, şimdi gez geldi. Şimdi bu şuraya bak. Buna farklı aletler takılıyor. Onu keşfettim. Bunun arkasına farklı aletler takılıyor. Çünkü bunun arkası diğeri gibi değil. Bakar mısınız? Üçlü var. Kesin bundan sonra sattığımız paralı eşyalarla, yeni eşyalarla işte onları alabileceğiz. Şuraya bir tane gelelim. Çalışma masasını koyalım. İki tane sandık yapabiliyor muyuz? on numara bir iki. Tamam. Şimdi at abi bunları. At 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 at. Hiçbir işim yaramıyor şu anlık. Hop, parayı alacağım bu arada. Para. Neyse para da kalsın. Şimdi gel gelelim ustaya. Hop bin buna. Al abi şu moda. Bas space'e. Evet maşallah. Bak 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 nasıl hızlı hızlı geliyordu. Var ya bak. Sadece şu kısımdan biz zengin olduk. Sadece şu kısımdan. Şurayı incesine kadar alayım. Envanter doldu mu acaba bak. Bunun da içi dolu zaten. Üf tamam ya. Kompsatör komp ne diye onun adı? Buğdayları atıyorduk, bize farklı bir şey veriyordu. Acaba o var mı? Benim envanterim doldu mu? Yok. Benim envanterim halen boşmuş. Şöyle bakalım. Oh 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 oh. Ben en iyisi buraya biçerken iki x alayım arkadaşlar. Yoksa sıkıcı olacak. Şöyle başlayayım ben.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Hasatların birazını aldım. Gerisini almaya envanterim de olmadı. Ben biraz abartmışım megalığı bu arada. Keşke o kadar büyük bir farm yap.
Bu TikTokçu iki bin altı yüz olmuş.
Evet de video çekiyordum. Niye böyle bir anda dalış yaptın?
Tamam, ben geçiyorum.
Aman akım, öyle o deli gibi mi konuşuyorum? Ben deli miyim ki tek evde konuşuyorum?
Evet arkadaşlar, geri geldim, tarlayı ektim biçtim. Bakın halen orası duruyor. Ha bak ya, uzakta olduğum için gözükmüyor. Çoğu yer duruyor, halen alamadım ama şimdi gidip üstümüzdekileri satıp güzel para elde edip yeni ekipmanlar alalım. Depo varsa depo almak istiyorum çünkü envanterimiz çok pis oldu. Şimdi şehre gidelim hemen. Abi envanter sıkıntısı ne yapacağız bilmiyorum. İnşallah depo diye bir şey vardır, yoksa bizi bayağı sıkıntıya sokacak. Çünkü envanter direkt doluyor ve ben ikili sandık üç, yani toplam üç adet sandık doldurdum hemen. Hemen gelelim şuradan enayilere satalım ürünümüzü. Selam enayicim. Şimdi elimizde çilek, brokoli bir de marul var. Bu üç ürünü satacağız. Şu an biz bunun ticaretini yapıyoruz. Buğdaya hiç ihtiyacım yok. Belki ileride farklılık olsun diye farklı şeyler de satabilirim. Marul biraz fazla mı ekmişim ben ya? Bakar mısın? Video dışında bunların ticaret süresi açılınca tek tek satacağım bu arada. Hiç hiç üşenmem, burada beklerim, uyurum. Ticaret sürecinin, sürelerinin açılmasını beklerim abi. Bak bir on beş tane üç tane veriyor. Sen var ya net enayisin. Bu kadar pahalıya alınır mı lan? Tamam. Şimdi bundan da tüm brok, buna da tüm brokolileri satalım. Sonra diğer ürünlerimize geçelim. Tamam. Bu on altıya mesela bir tane veriyor. Mesela buna satmamam gerekiyor ama elimde o kadar istemediğim kadar fazla var ki hepsine tek tek satacağım. Şimdi başka ne satabiliyorum sana? Mısır. Mısırım az var ama sana hadi al bakayım hepsini. Tamam, başka? Marul. Marulumuz birazcık fazlaydı galiba. Buna satalım. Tamam, marul bitti. Başka ne satabiliyoruz? Çilek. Şimdi çilek hiç istemediğim kadar fazla olduğu için sat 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 sat. Bakalım ne kadar para olacak. Geçenkinde çok fazla hayvani bir para birimi toplamıştım ilk bölümde. Umarım bunda da aynı şey olur. Veya yeri, yeni ürün alabilecek kadar bir para çıksa ona da şükür diyeceğim. Ee, bunun çilek ticaretini kapatmışım. Peki bunun çilek ticaretini kapatmış mıyım ben? Hiç hatırlamıyorum biliyor musunuz? Hop, buğday satabiliyorum sana. Tamam. Bir tane satılıyor ama. Bak buna çilek ticareti kapanmış. Bakayım yeni ürün alayım. Ben büyük ihtimal arkadaşlar bu elimdekileri satarım bunlara. Sonradan gelip gelip. Şimdi bakalım. Bizde olmayan ne var? Arabamız var. Bak bu çok büyük bir şeye benziyor. Bu ne? Hmm. elli altı. En pahalısı o mu elli altı? Bakayım. En pahalısı o mu acaba? Hmm. Bu elli altı birim ne olduğunu bilmiyorum ama alacağım. Çünkü en pahalısı bu. Yeni ürünümüzü eve gidelim. Umarım işe yarar bir şeydir. Yani boş beleş bir şey almak istemiyorum. Hop hop hop, bismillah, şöyle yavaştan gidelim. <laughs> Yolda giderken bismillahımı çekiyorum. Baksana abi ne kadar üstün bak. <laughs> Neyse şöyle gidelim. Ee, doğru yoldan gidiyorum umarım. Şöyle direkt yeni aletlerimizi deneyelim. Abi baksana Minecraft'ta uçak mı be? Yani Minecraft'ta uçak da bir ayrı tadı oluyor. Tamam, burası bizim çiftliğimiz değil mi? Yo, burası bizim komşu çiftlik. Hmm. Şöyle bakalım. Dümdüz gidiyorum. Hiç uçağım. Tamam. Benim köy, benim köy nerede?
Oy hey hey hey. Benim köyüm nerede? Bekle, burası benim köyüm mü? Mm, burası benim değil. Şu tarafa gidecektim o zaman değil mi? Dağ nerede? Bir saniye. Şimdi benim beyin bir error verdi. Şu yolu takip edersem bulacak mıyım kendi yerimi? Yo, orası kapalı yol. Nereye gitmem gerekiyor? Şuradan mı? Yolumu kaybettim. Dur, bulacağım şimdi. Şu taraf o zaman. Aynen bu taraf olması lazım. Bakalım. Aynen tam orada birisi, orada bir tane çiftlik var, o benimki büyük ihtimal. Hayır, orada başka bir şey var. Hmm, nerede? Bak uçaklı koordinat falan olsaymış güzel olurmuş biliyor musunuz? Şu an bir yolumu kaç kaybedip durdum bak. Şurası mı acaba? Şuranın arkasında bir yer var. Aynen bak, Minecraft'ta uçağın keyfi de çok güzel oluyor ya. Şu, şuna bakar mısın abi? Minecraft'ta uçağın keyfi bir ayrı güzel değil mi? Bak salıyorum. Direkt elimi çektim. Bak şu an elim yok. Oy, dur dur dur. Uçak fazla havaya uçmaya başladı. Bunu nasıl indireceğim? Shift. Bir saniye, hayır. İn. Uçak inmiyor.
Bakar mısın abi, Minecraft uçan keyfi.
Bir saniye. Alo. <laughs> Dur dur, ne oluyor oğlum? Hayır hayır. Uçağın deposu vardı. Dur. Uçak niye çıkıyorsun? Dur dur. Ha tamam, bıraktım, şu an iniyor. Hayır, in abi. Space'e basınca, basma, Space'ten parmağımı çekince uçak bir kalkış moduna geçiyor. Tamam. Uçağın da deposu varmış. Bak bunu öğrendiğimiz iyi oldu, tamam mı? Şimdi gelelim, bu yeni ürünümüz ne? Akşam akşam ama bu yeni üründe deneyeceğim. Şöyle koyayım buraya. Tam şuraya atacağım. Tık. Bu ne? Ama aynısı. Ama bu en pahalı diye ben onu almıştım. Neyse bunu diğer çiftliğe koyarım. Bakayım. Aynısı mı? Aynen aynısı bu. Tüh ya, iki tane aynı şeyden aldık. Neyse. Evet arkadaşlar, uçaktan geldim, yolumu buldum. Bundan almışız. Bu iki tane oldu ama bu kırmızıydı. Bizi kandırdılar. Enayi malı. Ya enayi olduk bir nevi ama olsun. Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bunun gibi içerikler için de açıklama kısmındaki playlist'e tıklayarak Minecraft'ın diğer içeriklerine erişebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.